Bu sene koronadan dolayı maalesef normal bir bayram yapamıyoruz. Biz de çocuklarla kısa bir video hazırlamayı düşündük. Umarım beğenirsiniz. Burası bizim giyinme odamız. Burada çocukların değişik kıyafetleri var. Skeçlerde kullanacakları. Burası makyaj köşemiz.
Merhaba, bayramınız mübarek olsun.
Merhaba. Teşekkür ederim kızlar. Şimdi bayramınız mübarek olsun. Size kolonya ve şeker ikram edeyim. Ama kolonya koronadan dolayı kolonya değil, dezenfektan veriyorum küçüklerden. Şekerimiz bitti. Bizim tekrar şeker almamız gerekiyor.
Hayır, ben başlayacağım. Ben başlayacağım. Ben başlayacağım. Ben başlayacağım. Hayır, ben başlayacağım. Ya. Aa, kuzenlerim gelmiş. Hey!
Kızlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Anneniz nasıl?
O da iyi. Evet.
Ramazanınız nasıl geçti? Güzel geçti mi?
Evet. Güzel. Güzel geçti.
Aferin size. Annenize yardım ettiniz değil mi?
Evet.
Aferin size. Tatlılar falan yaptınız.
Evet.
Yardımcı oldunuz. Aferin size. Çok akıllı kızlar bunlar. Kızım hadi kuzenlerine şeker ve kolonya ikram et. Ben yardımcı olayım mı?
Az istiyorum ben. Ben de az istiyorum.
Sen de almak ister misin? Sen de al. Tamam, çok yeme, dişlerin çürür. Siz de çok yemeyin kızlar şeker, tamam mı? Dişleriniz çürür.
Evet. Evet.
Bayramınız mübarek olsun.
Teşekkür ederim. Dur size bayram harçlığı vereyim. Aferin size.
Bayramınız mübarek olsun.
Teşekkür ederim. Gel seni de öpeyim. Sizin de bayramınız mübarek olsun.
Bizim kızların evi burası mıydı? Galiba burası olması gerek.
Dede, korona var. Neden geldiniz?
Ne koronası, evde otur otur sıkıldık, bir hoş geldin demek yok mu? Korona varmış. Korona sana var, bana var, herkese var.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Buyur hanım. Siz önden yürüyün, biz geliyoruz kızım, sanki biz yürüyemiyor muyuz?
Tamam. Ay şu şekerleri. Geç şuraya şuraya.
Teşekkür ediyorum.
Aa, burada.
Nasılsınız kızım? İyi misiniz?
İyiyiz.
İyisiniz de bir bayram tebriği etmek yok mu? Bir el öpmek yok mu? Bizim önceden böyle bir adetlerimiz var idi.
Tamam. Bayramın mübarek olsun.
Teşekkür ediyorum kızım. Sana bir harçlık vereyim. Çok da param yok ama artık şöyle. Sana küçük. Bunu harçlık yaparsın.
Tamam, teşekkürler.
Gel bakalım torun. Sen nasılsın? Gel seni bir öpeyim. Al bakalım harçlık yaparsın kendin. Ninenin elini de öp, ninenin elini.
Otur şöyle.
Şekerler de orada duracak mı kızım, bize bakacak mı böyle?
Şöyle kolonya.
O nedir?
Dezenfektan.
Dezenfektan nedir? O ne demek?
Isırın ısırın.
Ne demek o?
Korona için bir
Kızım çok kötü kokuyor.
şöyle şeker de alın.
Bayramın, Ramazanınız nasıl geçti?
Güzel geçti kızım Ramazanımız ama sizinki nasıl geçti? Biz evde oturduk bir kör bir topal. Hiç geldiğiniz gittiğiniz yok.
Korona var.
Hayırsızlar. Korona var. Korona herkese var.
Ne yapıyorsun yine? Nasıl geçti bayramın, Ramazan'ın? Güzel geçti kızım.
Kızım böyle birbirimize bakacak mıyız? Bir tatlınız, bir çayınız, bir kahveniz yok mu sizin?
Var. Getireyim ben tatlı. Sen de çayını koy.
Bu kız da büyümüş de çaylarına kahveleri koyuyormuş. Hanım gördün mü?
Gördüm. Ramazan da bitti.
Evet, Ramazan'ı da yedik. Şimdi de tatlılarımızı yiyelim. Hanım tatlımızı da yedik. Artık müsaade isteyelim istersen. Ziyaretin kısası makbuldür. Hadi gidelim. Hadi bize müsaade.
Tamam.
Hayırsız torunlar. O anana da selam söyle.
Tamam.
Hanım gel. Ay bizim ayakkabılarımız neredeydi torun? Gözlerim iyi görmüyor mu? Benim ayakkabılarımı ver bakayım.
Senin ayakkabılar dışarıda.
He, tamam ben ayakkabısızken terlikle gelmiştim. Hadi. Hadi görüşürüz. Hadi gelin sizi bir öpeyim. Hadi görüşürüz kuzucuğum.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hallo. Ich möchte dich besuchen, weil heute ist Ramazanfest.
Hallo, herzlich willkommen. Im Ramazanfest, wir geben etwas Süßigkeit und Kolonie.
Ja, danke. Ja. Nochmal gutes Ramazanfest.
Dankeschön.
Tschüss.
Tschüss.